Merhaba dostlarım, bu videomuzda Pentest Twin adaptörünün kurulumunu göstereceğim. Şimdi bu adaptörümüzün öncelikle Windows on bir ya da on kurulumunu gerçekleştirin. Gerçekleştirdikten sonra cihazımızın üzerinde bir adet L E D var. Bu L E D mavi bir L E D. Bunun yanması gerekiyor. Yani aktif bir şekilde çalıştığını gösteren fiziksel bir göstergedir. Ek olarak şuradan da Wi-Fi simgesine eğer laptop kullanan kullanıcılar için Wi-Fi yedi ya da Wi-Fi iki gibi bir takım özelliklerde olması gerekiyor. Yani ikinci bir Wi-Fi mutlaka burada belirmesi gerekiyor. Masaüstü kullanan kullanıcılarımız için ise aygıt yöneticisini açmanız yeterli. Buradan ağ bağdaştırıcısına tıklayın ve burada ek olarak şu wireless LAN kartı görmeniz gerekiyor ama başında sekiz yüz iki nokta on bir A C yazması gerekiyor dostlarım. Bunu gördükten sonra biz Kali Linux'ümüze işletebiliriz yani şu anda. VirtualBox'tan ağ ayarlarına geliyorum. VMware da olabilir, fark etmez. Burada üç nokta sıfırı seçiyorum. Çünkü cihazımız üç nokta sıfır destekli bir cihaz. Ancak iki nokta sıfırda da kullanılıyor. Veri transferi ona göre de yavaş olacaktır. üç nokta sıfırı seçtikten sonra şöyle kaldıralım. Artı simgeye tıklıyorum. Buradan MediaTek Inch sekiz yüz iki nokta on bir A C W LAN'i seçiyorum. Ardından tamama basıyorum ve başlatıyorum. Terminalimi açıp öncelikle şöyle bir T R klavyeye çevirelim. Ardından cihazımız, mesela cihazımıza baktığımızda şu anda hala L E D'nin yandığını görmekteyiz. Yani sizin de o şekilde olması gerekiyor ve ifconfig yaptığımızda mesela şu anda cihazım bende görülüyor ama sizde görülmeyebilir. Şu anda mesela ifconfig yazayım. Burada cihazım aktif bir şekilde görülür. Ancak dostlarım, cihazımı ben yeniden şöyle çıkartıyorum. Çıkarttım. Şu şekilde bir ifconfig yapıyorum. Cihazımı çıkarttıktan sonra aslında benim bununla karşılaşmam gerekiyor. Ve cihazımı yeniden takıyorum. Cihazımı taktıktan sonra L E D'imizin yanmaması gerekiyor. Eğer yanıyorsa Windows'da kalmıştır. Yanmıyorsa Kali'mize geçmiştir. Şu an mesela ifconfig yaptığımızda gördüğümüz gibi W LAN sıfır aktif bir şekilde ve kullanabiliriz. İstediğiniz adımları gerçekleştirebilirsiniz. Ifconfig yapıyorum. Burada da Manager modda olduğu gözlemleniyor. İstediğiniz moda da çevirebilirsiniz. Buradan mesela Airmon.
Airmon N G start W LAN sıfır yapıyorum. Tabi sudo su'yu yapalım. Airmon N G start W LAN sıfır. Şimdi bu cihazın özelliği sanal arayüz de destekliyor. Sanal arayüz şu bakımdan önemli. Bir yandan monitör moddayken diğer yandan Access Point moduna da geçiş yapabilirsiniz. Yani çift modu aynı anda kullanabilirsiniz. Bu ileri saldırı yöntemleri için çok önemli. Mesela şimdi ifconfig yaptığımızda W LAN sıfır mon'u görüyorsak burada sanal bir arayüz oluşturmuştur. Yani ek olarak farklı modlara da geçiş yapabilir anlamına geliyor.